Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Kevin on beş kırk beşin modunu yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada mod V bir arkadaşlar. Yani mod daha ilk kısımlarda arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar video geçmeden videoma like ve abone olmayı unutmayın. Bu arkadaşlar diyeceksiniz ki abi modu vereceksiniz. Arkadaşlar ben modu veremiyorum. Size şöyle söyleyeyim. Ben modu e, vermeye çalışırken panoyu kopyala diyorum ama sonra diğer modlar eksik kalıyor. Şu yağmuru durduralım. Diğer yağmurlar e, diğer yağmurlar diyorum bak, yağmur kafamı karıştırdı. Diğer e, modlar eksik kalıyor arkadaşlar. O yüzden e, veremiyorum yani, bir kısmı gidiyor, bir kısmı kalıyor. Bunu zaten açıklamıştım. Bazı arkadaşlar hala modu ver diyor arkadaşlar. E, ben bunu çözdüğümde modu vereceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Evet, şimdi geçelim arkadaşlar. E, arka plan alalım hemen. Şöyle, tamam. Evet arkadaşlar, ilk Kevin on beş kırk beşin kılıcına geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kevin on beş kırk beşin kılıcı. Bakın arkadaşlar. Şöyle bastı, bastım anda arkadaşlar Kevin on beş kırk beşin güçleri geliyor. Işınlanma. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle ışınlanıyor. Gördüğünüz gibi. Ee, kafes, bakın iyi izleyin. Kafes gerçekten çok güzel yaptım. Bakın bunu e, baktığım kişiye kafes oluyor gördüğünüz gibi. Mesela arkadaşlar e, bakın domuz var. Mesela ben domuzu kafes yapacağım, bakın izleyin. Tavuk da var bak mesela. Tavuğu kafese hapsettim. Bunu da kafese hapsettim. Bu arada sadece hayvanlarda değil, entitelerde de işe, işe yarıyor. Bakın bunu da hapsettim. Böyle arkadaşlar. Ee, bir de e, el yukarı kaldırma var arkadaşlar. Bakın Kevin on beş kırk beşin e, el kaldırma ve el aşağı indirmesi var gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar. Böyle. Gördüğünüz gibi. Neyse. Kevin on beş kırk beşin kılıcı böyle. Arkadaşlar bunun Kevin'le alakası yok. Bu arkadaşlar e, Bobby on beş kırk beşin e, yeni kol modunu arkadaşlar bunu kullanacağım. E, bu gözükmüyor arkadaşlar. Elinize gözükmüyor ve güç arkadaşlar. Bakın şimşek. Gördünüz mü? Gözükmüyor ama e, şimşek atıyorum. Yani bunu kullanacağım arkadaşlar. Üçüncüsü Kevin'le alakalı. Kevin on beş kırk beşin botu. Ama arkadaşlar bunda bir e, şey var. Yanlış bir e, yanlış bir şey yaptım. Mesela ben bunu bastım arkadaşlar. E, Kevin on beş kırk beş kırk beş dört o, e, oyuna katıldı mesajı gelecek. Ve arkadaşlar bunun sadece bu gelecekti. Ama ben yanlışlıkla skin de şey yaptım. Bakın bunu yaptığım anda skin de geliyor. Ama bakın Kevin on beş kırk beş e, join the game oyuna katıldı diyor. E, Evan yazıyor ama Kevin aslında. Evet. Böyleydi. Hemen bunu çıkaralım. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, skinleri geçelim. Toprak e, şöyle bu arkadaşlar. Bunun Kevin'le alakası yok. Bu Bobby ile alakalı. Bakın toprak zırh. Biraz hızlanma geliyor. Böyle.
Ee, sıradaki bunu gösterdim zaten, bu bu arkadaşlar. Ee, Kevin on beş kırk beş, hemen onu da göstereyim. Şöyle alayım hatta Kevin on beş kırk beş, Kevin on beş kırk beş e, sinirli hale ve Kevin on beş kırk beş heykeli. Hemen Kevin on beş kırk beşi giyelim. Hatta e, ön planda yapalım. Ön planda hemen yapalım, ön plan. Ön planda şöyle giyindim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kevin on beş kırk beş olduk. Hemen arkadaşlar bunu çıkaralım. Sinirli Kevin. Hemen bunu da giydim gördüğünüz gibi. Ee, onun dışında bir de heykel Kevin arkadaşlar. Heykel Kevin'i giydiğim anda böyle oluyor. Gördüğünüz gibi böyle. Ben sinirli Kevin'i giyip arkadaşlar şöyle bir şov yapmak istiyorum sizinle. Tamam. Şimdi arka plan alalım. Sinirli Kevin arkadaşlar. Son kez bir gezmek istiyorum. Güçlerini falan. Hemen arkadaşlar Kevin on beş kırk beşin kılıcını alıyorum. Bakın arkadaşlar mod bayağı iyi bakın. Kevin on beş kırk beşin kılıcını aldığımız zaman arkadaşlar bakın. Bir tane basıyorum. Kevin on beş kırk beşin güçleri geliyor. Mükemmel yani. Işınlanma, şöyle ışınlanalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle ışınlanıyorum. Şimdi şuna bir hapsedelim ya. Hapsol. Güzel. Şimdi şöyle elimizi yukarı kaldırma. Bakın elimizi yukarı kaldırma. Ee, bir de aşağı indirme arkadaşlar, ben e, farklı beklenti yaptım. O yüzden geç oluyor bazen. En iyisi kafes oldu dediğim gibi bu kılıçta. Işınlanmayı arkadaşlar biraz daha uzaktan ayarlayacağım. Çok ışınlanmıyor. Işınlanmamış gibi oluyor ama ışınlanıyor aslında. Onu biraz uzaklığını daha da arttıracağım. O yüzden e, bazen e, şey oluyor V bir modda bozukluklar oluyor. Çünkü V bir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bugün sizlerle e, Kevin on beş kırk beşin e, V bir modunu gösterdim. Bu arada arkadaşlar e, zaten videonun ilk başında söylendim. Modu veremiyorum. Ama arkadaşlar e, modu e, öğrendim, yani öğrenince arkadaşlar size vereceğim. Video like ve abone olmayı unutmayın. Sizi gerçekten çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.